Memleket yemeklerimizi tadıyoruz.
Memleket yemeklerimizi tadıyoruz.
Hatay.
Hatay.
Katıklı. Başlıyoruz.
Katık mı katıklı mı? Katıklı. Hmm. Oha, çok güzel. İçinde şey pırasa mı var? Yok, pırasa değil.
Ispanak var. Ispanakla yapılıyor.
Ama güzel oldu yemeklerim. Benim yani.
Ama çok güzel. Sos var içinde.
Benim canım çekti şu an.
Acıktım yani, kahvaltıya duruyor.
Açım.
on üzerinden dokuz ya. Çok güzel. dokuz.
Dokuz. Tamam. İçli köfte oruk da söyleniyor.
Oruk. Hmm. İçli köfte gibi yine.
Evet, içli köfte.
Hmm, içli köftesi mi?
Oruk da deniyor, içli köfte de deniyor.
Hmm. İçinde çok güzel cevizler var. Var değil mi?
Evet evet var.
<laughs> Bu da çok güzel.
<laughs>
Farklı bir tadı var. on üzerinden kaç? Bu da sekiz ya.
Sekiz. İki puan nereden kırdın Sarım Bey?
iki puanı diğerlerini de tatmak için.
Aynen aynen.
O zaman biberli ekmeğimize devam ediyoruz.
Hmm.
Adı üzerinde biberli. Biraz acı oluyor bu.
Bunu biliyorum ya. Bunun içine bir şey koymak gerekiyor sanki ama. Lahmacun gibi değil. Güzel ama tam tam ben, bana hitap etmedi yani.
Acı olduğu için mi?
İyi değil dedik ama hepsini yedik. <laughs> Bir tık acı. Sanki yanına bir sos gerekiyor gibi. on üzerinden yedi diyeyim buna.
Yedi. Gitgide düşüyoruz.
<laughs> Yok, yok, güzel.
<laughs> Çok üzülüyorum. Bu da tuzlu yoğurdumuz.
Tuzlu yoğurt. Direkt kaşıkla bakıyorum. Elimle yapmayayım değil mi?
Eliminen dayı, eliminen.
Normalde biz bunu çorba falan yapıyoruz.
Hmm, çok iyi ama. Hazır yoğurtla alakası yok. Yoğurt on üzerinden on. on beş diyormuşum. on beş.
Çok üzüldüm ben şu anda. Diğerlerine düşük puan aldım. Ama ben gerçekten bunda tam puan alacağımızı düşünüyorum. Kaytaz böreği.
Kaytaz. Evet. Kaytaz. Üstü kıymalı herhalde.
Evet, kıymalı.
A S M R gibi oldu.
Kuru fasulye A S M R.
<laughs> Çok güzel. Bak bu kaçıncı yemeğim ama yine de çok güzel. Bu da on üzerinden on bence ya.
Biliyordum. Benim de favorim çünkü.
Ne bu?
Sürk aslında çökelek denilen bir peynirden yapılıyor. İçine bir sürü baharatlar katılıyor ve bir süre kuruması bekletiliyor.
Hmm, bu da çok güzel ama.
Genelde kahvaltıda evet yiyoruz.
Kahvaltıda çok güzel olur. Bu on üzerinden dokuz diyeyim ya. Hatay yemekleri çok iyi ya.
Bu da kurabiyemiz diyeyim. <laughs> Kömbe.
Hmm. Aa.
Kurabiye gibi ama içi baharatlı.
Bu da çok iyi. Çayla çok iyi gider. Bir tık tatlı. Ama buna da on üzerinden dokuz diyebilirim. Diğerlerinin farklı özellikleri var ya.
Çok üzüldüm dokuz olduğuna.
<laughs> Niye ya?
Çok severim çünkü.
Hadi ya, çok güzel ama.
Neden dokuz bir puan nereden oldu?
Bunun yapımı daha kolay gibi diğerlerine göre. Sonuçta şuna bir inek icadı var yani. <laughs> Tamam, on üzerinden on. Tamam.
Künefemiz yok.
Aa, künefe olsaydı.